Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Evet arkadaşlar, harfi cerlerde kaldığımız yerden devam ediyoruz. B'de kalmıştık. Hemen ibaremize bakalım. Vel ba'ü b niçindir? Lil ilisagi, ilsak içindir. Yani mecruruna bir şeyin ulaştığını, bitiştiğini ifade etmek için gelir. Evet. Merartü bizeydin. Merartü ben uğradım, bizeydin, Zeyd'e uğradım dediğimizde uğrama işinin Zeyd'in olduğu yere ulaştığını, Zeyd'e uğradığını mütekellim ifade etmiş. Ne yapmış? B ilsak için olmuştur. Evet. Veyan içindir. Vel istianeti, istiane içindir. Evet. Fiili yapmak için e, fail B'nin mecrurundan yardım e, dilemiştir. B'nin mecrurundan e, yardım almıştır. Ketebtü bil kalemi. Evet, ketebtü yazdım, bil kalemi kalem ile yazdım. Kalem yardımıyla yazdım demektir. E, buradaki B istiane için yardım e, anlamı. Yani mütekellimin e, bu mecrur ile kalem ile yazdığını ne yapmış? Onun yardımıyla yazdığını ifade etmiştir. Bismillahirrahmanirrahim'deki yine Allah'ın adının yardımı ile başlıyorum. Oradaki B de yine e, nedir? İstiane içindir. Evet ve vel musahabeti ve musahabe içindir. Birliktelik ifade eder. Musahabet, birliktelik ifade eder. İşteraytül ferase bisercihi. İşteraytü satın aldım, el ferese atı, bisercihi eğeriyle beraber. Eğeriyle birlikte satın aldım. Bisercihi demek me'a sercihi demektir. Yani atı ne yapmış? Eğeriyle beraber satın almış. Evet, yani atı da satın almış, atın eğerini de satın almış. Mesela burada B'de olduğu gibi bir ilsak anlamı yok. Bitişik olma anlamı yok. Evet. Bitişik olma anlamı yok. Sadece beraberlik anlamı var. Yani atı e, aldım, eğerini de aldım. İkisini beraber satın aldım ama bitişiklik anlamı yok. Yani e, alış esnasında eğerin ata bitişik olması, yani atın sırtında olması gerekmiyor. Arada böyle bir fark var. Evet, dolayısıyla ilsak işi e, ne yapıyor? Musahabeti yani beraberliği gerektirir. Beraberlik işini gerektirir. Ama musahabet işi ilsak işini gerektirmez. Yani olabilir, olmaya da bilir. Evet, yani e, eğer atın üstünde olabilirdi, olmaya da bilirdi ama yani ilsak manası normalde e, yok, e, şart değil. E, evet.
Yani alış işleminde at eğer ile birlikte idi. Yoksa alış esnasında eğer atın sırtında, eğerin atın sırtında olması gerekmiyor. Atı eğriyle beraber birlikte satın aldığını ifade ediyor. B bu şekilde musahabet için olmuş. Evet. Ve mukabeleti ve mukabele içindir. Yani mecrurunun bir şeye karşılık olarak geldiğini ifade eder. Mukabele, karşılık ifade eder. Bi'tü haza bir keza. Bi'tü ben sattım. Neyi haza şunu bir keza şunun karşılığında. Ben şunu şunun karşılığında sattım. B harfi cer keza mecruru bi'tü müteallakı. Burada B mukabele için olmuş. Şunu şunun karşılığında sattım diye mukabele anlamı ifade etmiş. Evet ve daha ne için? Ve tadiyeti tadiye içindir. Yani lazım bir fiili müteaddi hale getirmek içindir. Evet. Zehebtü bizeydin. Şimdi zehebe zeydün, Zeyd gitti anlamında lazım fiil. E, gitme işi mef'ulü bihe geçmediği için mef'ulü bih başka bir mef'ul, e, başka bir varlık ondan etkilenmediği için nedir? Lazım fiildir. Ama B harfi cerriyle ne yaparız? Onu müteaddi yaparız. Zehebtü bizeydin deriz. Zehebtü ben götürdüm. Bizeydin, Zeyd'i götürdüm deriz. Götürme işi ne yapar? Zeyd'e geçmiş. Yani Zeyd'i etkilemiştir. Dolayısıyla zehebe artık müteaddi bir fiil olmuştur. Geçişli bir fiil olmuştur. Bu şekilde buradaki B nedir? Tadiye içindir. Yani lazım fiili müteaddi yapmıştır. Geçişsiz fiili geçişli yapmıştır. Evet. Evet, daha niçindir ve zarfiyeti, zarfiyet anlamı ifade etmek içindir. Evet, ne zaman zarfiyet anlamı ifade eder? Zaman ya da mekanın başına geldiği zaman B harfi cerri zarfiyet yani fi anlamı ifade eder. E, celestü bil mescidi, ben mescitte oturdum. B harfi cer el mescid mecruru, celestü müteallakı, burada B zarfiyet anlamı ifade etmiş. Yani bil mescidi demek fil mescidi demektir. Ne zaman demektir? Yani ne zaman B, F manasında, fi manasında olur? B harfi cerri fi manasında, zarfiyet manasında olur. Mekana ya da zamana dahil olduğu zaman. Burada mekana dahil olmuş bir mescidi de veya e, sonrasında zaman ifade eden bir e, lafız olduğu zaman nedir? Anlarız ki buradaki B, F yani harfi cer olan fi manasındadır. Evet. Daha nedir B? Daha nedir? Ve zaidetün ve zaittir. Evet. Şimdi buraya kadar ne dedi? B, ilsak ifade eder. İstiane, musahabe, mukabele, tadiye ve zarfiyet ifade eder. Daha peki nasıl gelir? Ve zaidetün ve zait olarak gelir. B zaittir. Nerede? Fil haberi haberde. Öyle haber ki fil nefi, nefideki haberde, nefinin haberinde.
Evet, burada tersini almış, fark etmez. Ee, evil istifami veya istifamdaki haberde, nefi ya da istifamındaki haberde, nefi ya da istifamın haberinde zaittir. Nasıl zaittir? Nefi ya da istifamın haberinde kıyasen, kıyas olarak, e, kaide, kural olarak her zaman nefi ve istifamdan sonra gelen haberde nedir? Zaittir. Ve fi gayrihi, bunun dışında, yani nefi ve istifamın e, nefi ve istifam olan haberin dışında, haberin dışındaki yerlerde e, zait olması zaittir. Nasıl? Semaan, semaan. Evet, nefi ve istifamın dışındaki haberin gayrısında da semaan nedir? E, zaittir. Yani orada artık Arap'tan işitildiği şekilde Arap e, kullandıysa zait olarak biz de kullanırız. Kullanmadıysa e, kafamıza göre onu zait olarak ne yapamayız? Kullanamayız. Nefi ve istifamın dışındaki e, haberin dışında, gayrısında. Mislü biyasbike Zeydün gibi ve elga biyedihi gibi. Evet. Evet, kelamın başında istifam varsa veya nefi varsa o zaman e, bu müptedanın sonrasında gelen müptedanın haberinde ne olur? B harfi cerrimiz zait olur. Ve bu her soru edatı değildir. Yani sadece hel e, edatıyla olan soruda e, B zait olarak gelebilir. E, hemze-i istifamda, e, soru hemzesinde bu durum olamaz. Mesela hel zeydun bikaimin. Zeyd ayakta mıdır? Hel istifam edatıdır. E, Zeyd müpteda bikaimin haberdir. E, istifamdan sonraki haberin başında gelmiştir. B harfi cerrimiz ve zaittir. Burası mesela ezeydün bikaimin olabilir miydi? Olamazdı. Yani buradaki soru edatından kasıt sadece hel'dir. Evet, fil istifamdan kasıt yani her soruda değil sadece hel edatıyla olan sorudadır. E, o zaman zait olur. Evet, yine nefiden sonra gelen e, haberde zaittir. Leyse zeydün birakibin. Zeyd binici değildir. Leyse nefi edatı, e, Zeyd ismi birakibin haberi. E, ne olmuş? Nefiden sonra gelen haberde B zait olarak gelmiş. Ma zeydün birakibin aynı şekilde Zeyd binici değildir. Nefiden sonra gelen haberde Zeyd müpteda birakibin haberdir. Nefinin haberinde e, ne olmuş? B zait olarak gelmiştir. Bu kıyasendir. Yani bütün hellerden sonra ve bütün nefi edatlarından sonra e, gelen haberin başında B zait olarak gelebilir. Evet, bütün istifam ve nefinin haberinde B zait olabilir. Bu kıyastır ama ne diyor? Bunun dışında ise e, semaandır. Yani bunun dışındaki yerlerde B'yi zait olarak görürseniz e, bu semaidir. Yani Araplar bu şekilde e, kullandığı içindir. Arapçada bu şekilde kullanıldığı içindir. Evet.
Evet, bihasbike dirhemin veya bihasbike zeydün. Bihasbike sana yeter kim? Zeydün Zeyd sana yeter. Evet, burada e, ne olmuş? E, bihasbike mukaddem haber, Zeyd muahhal müpteda. E, nefi ya da istifham var mı? Yok. Ama B zait olarak gelmiştir. Evet. Hasbüke Zeydün demektir. Hasbüke Zeydün demektir. Sana kafi gelen e, Zeyd'tir. Zeyd sana kafi gelir, yeterli olur demektir. B'nin e, ilsak manasını vermiyoruz zait olduğu zaman. Evet. Yine el gabiyedihi gibi. El gabiyedihi. Şimdi burada yet zikredilmiş, el zikredilmiş ama kişinin kendisi murat edilmiş. Yani zikrül cüz iradetül kül olmuş. Yani binefsihi demektir. Yani elga e, nefsühü demektir. Kendini attı. Elga nefsühü kendini attı. Elga biyedihi kendini attı. Yani elini attı değil de kendini attı. E, bir mecaz durumu söz konusu. E, burada da elga fiil biyedihi fa, e, mef'uldür. Neyi atıyor? Biyedihi. Evet, nefsehü, elga nefsehü demektir. O attı. Elga o attı. Neyi? Biyedihi. Kendini attı. E, dolayısıyla mef'ul olmuş. Mef'ulün başında e, zait olarak gelmiş. Bu da semaidir. Başında e, nefi ya da e, istifham yok. Gerçi burada haber de değil. E, haber de değil. Mef'ul makamında ne olmuş? Zait olarak gelmiş. Burada haber, e, evet haber ama e, nefi ya da istifham yok. Evet, işte buralarda hep nedir? Semaidir diyor. Evet. Elga yedehü veya elga nefsehü demektir. Evet. Evet, nefi ve istifhamın haberinde zaittir. Kıyasen zaittir. Her zaman zait olarak gelebilir. Bunun dışında bir yerde zait olarak geliyorsa bu da semaidir. Mesela biz nerede görüyoruz başka B harfi cerrinin zait olduğunu? Fiil-i tacübü sanide görüyoruz. Ensir bihte görüyoruz. Evet. Orada e, ikinci taaccüp fiili olan efil bihinin failinin başında olan B nedir? Zaittir. Efil fiil e, bizeydin e, efil bih veya ensir bihte ensir fiil bihi faildir. E, failin başındaki B ne olmuş? Zait olarak gelmiştir. Mesela nedir? Semaidir bu. E, evet, kurala bağlı olarak değil, semai olarak bu şekilde gelmiş. Evet, çok defa kefa fiilinin failinin başında gelir. Kefa billahi şehiden gibi. Şahit olarak Allah yeter.
Evet, hasbü kelimesi müpteda olduğunda başında gelir. Bihasbike, durusüke gibi. Derslerin sana kafidir. Evet, hasbüke e, müptedadır. E, başında B harfi cerri bu şekilde bihasbike şeklinde zait olarak gelmiş. İzay müfacieden sonra müptedanın başında gelir. Haraçtü minel beyti, evden çıktım. Fe iza biveledin fit tarigi yebki. Bir de ne göreyim, yolda bir çocuk ağlıyor. Ee, biveledindeki B nedir? Zaittir. Keyfe soru ismi olduğunda bazen müptedasının başında zait olarak gelir. Keyfe bike. Keyfe haber, bike müptedadır. Müptedanın başında bu şekilde. Ee, keyfe soru isminin olduğu e, cümlede ne yapmış? Müptedanın başında zait olarak gelmiştir. Evet. Yine burada neyi ifade ettik? Menfi haberlerin başında da menfi haberlerin başında da yine zait olarak gelir. Evet, örneklerimizde olduğu gibi. Evet, yine nefis ve ayın ile tekit yapıldığında bazen yine bu isimlerin başında gelir. Nefis ve ayın kelimesi tekittir biliyoruz. Tekid manevidir. Binefsihi, bi aynihi şeklinde gelir. Mesela cae zeydün binefsihi. Bizzat Zeyd geldi gibi. Cae zeydün bi aynihi. Bizzat e, Zeyd kendisi geldi diye bu şekilde e, B zait olarak gelir. Evet. Evet, B'miz bu şekilde. Evet, e, ne manalar ifade ettiğini ve nerelerde zait olduğunu kıyasen ve semaen zait olma durumlarını görmüş olduk. Lama geçiyoruz ve lamü lam niçindir? Lil ihtisas, ihtisas içindir. Aitlik, mahsusluk olma anlamı ifade eder. Bu ihtisas ya milkiyet yoluyla olur. E, mülk, e, mülkü olma anlamı ifade eder hakikaten. Evet, el malü li Zeydin gibi. El malü mal kime mahsustur? Li Zeydin, Zeyd'e mahsustur. Zeyd'e aittir. Zeyd'in mülküdür. Evet, lam harfi cer, li Zeyd'in mecruru. Lam burada e, ne olmuş? İhtisas anlamı ifade etmiş. Malın Zeyd'e mahsus olduğunu ifade etmiş. Ve bu ihtisas mülkiyet yoluyla olmuş. Yani malın Zeyd'in mülkü olduğunu ne yapıyoruz? Anlıyoruz. Ama mülkiyet olmadan da olur. Milkiyet olmadan da olur. Mesela el cellü lil ferasi gibi. Cel, e, çul, bez anlamında, yani eğer diyebiliriz. E, el cellü eğer lil feresi ata aittir. Ata mahsustur, yani ata aittir. E, burada e, lam ihtisas manası ifade etmiş. Eğerin ata ait olduğunu ifade etmiş. Ama milkiyet manası e, manası var mıdır? Yoktur. Yani e, eğer kimin mülküdür? Atın sahibinin mülküdür. Yani atın e, mülk edinme gibi bir durumu söz konusu değildir. Yani bu şekilde ihtisas mülkiyet olmadan da olabilir diye Molla Cami Hazretleri bu şekilde açıklama yapmış.
Evet. Daha niçin lam? Evet, ihtisas için ve talili ve talil içindir. Evet, bir işin zihnen illetini belirtir. Talil, sebep bildirir. Yani bir işin zihnen sebebini bildirir. Evet, darabtü litte'dibi. Ben edeplendirmek için dövdüm. Terbiye vermek için dövdüm. Edeplenecek sonunda diye dövdüm. Burada lam harfi cer et te'dibi mecrur, darabtü müteallakı lam talil için olmuş, sebep bildirmiş. Yani mütekellimin dövme işinin sebebi nedir? E, muhatabın edeplenmesidir, terbiye sahibi olmasıdır. Fakat bu e, burada e, talil olma durumu nedir? Zihnendir. Yani e, mütekellim dövdüğü zaman edebin olacağını tasavvur ederek ne yapmış? Bu işi yapmıştır. Evet. Terbiye vermek, vurmak işinin illetidir, sebebidir. Tasavvur bakımından vurmaktan öncedir. Yani önce edepleneceğini düşünüyor, daha sonra dövüyor. Hariçte gerçekleşmek bakımından ondan sonradır. Yani dövdükten sonra edeplenme işi hasıl olur ve onun üzerine kurulur. Şimdi zıttını görelim. Diğer taraftan ya da hariçteki illetini belirtir. Şimdi lam talil içindir. Yani bir işin zihnen illetini belirtir. Darabtülü te'dibi de olduğu gibi ya da hariçteki illetini belirtir. Gerçekten e, vaka olmuş, yani meydana gelmiş, hariçte e, mevcut olmuş bir sebebi bildirir. Mesela haraçtü limehafetike. Haraçtü ben çıktım, limehafetike. Senden korktuğum için çıktım. Evden çıktım. Senden korktuğum için çıktım. E, lam harfi cer mehafetike mecruru lam talil sebep bildirmiş ve e, hariçteki sebebini ifade etmiş. Yani korkma işi e, çıkma işinden önce meydana gelmiş. Evet, önce korkmuş, e, mütekellim muhataptan, daha sonra ne yapmış? Oradan çıkmış. Evet, hakikaten hariçte var olan bir sebep. Korkma işi gerçekten var olmuş, meydana gelmiş. Ama edepte böyle değil. Daha edep meydana gelmedi. Edep e, hariçte bir illet olarak e, gerçekleşmedi. E, sadece zihnen e, bir e, sebep olma durumu var. Evet, yani döver, döverse onun edepleneceğini düşünüyor. Yani ikisi de fark etmiyor. Yani ister e, bu sebep olan şey e, fiil gerçekleştikten sonra meydana gelsin. E, isterse fiil gerçekleşmeden önce meydana gelsin o sebep. E, bu şekilde iki durumda da lam e, talil bildiriyor. Yani bunu anlamış oluyoruz. Evet, talil zihnen, yani bir işin zihnen sebebini bildirir. Talil içindir lam. Yani bir işin zihnen sebebini bildirir veya hariçteki sebebini bildirir, belirtir diyoruz. Evet, haraçtü limahafetike. Korkmak işi hariçte gerçekleşmek bakımından çıkış için, işinden öncedir ve ona yol açmıştır.
Evet. Lam da bu şekilde ihtisas için aitlik, mahsusluk anlamı veriyor. Elhamdülillah, hamd Allah'a mahsustur, Allah'a aittir. Bütün övgüler Allah'a aittir diyoruz. Orada yine ihtisas için oluyor. Yine talil, sebep bildiriyor. Daha nedir lam? Ee, ve zaidetün ve lam zaittir. Evet, zait olarak geliyor lamımız da aynı şekilde. Evet. Evet. Radife leküm. Yine ayet-i kerimeden radife leküm. Ee, Neml suresi yetmiş ikinci ayet-i kerime. Ee, burada ne yapmış? Lam zait olarak gelmiş. Yani radifeküm demektir. Lam nedir? Zaittir. Kendi anlamını oraya ne yapıyor? Katmıyor. Evet. Ve bir mana an ve an manasındadır. Meal kavli, kavil e, maddesiyle birlikte, kavil lafzıyla birlikte, e, gale ve galeden müştak olan lafızlarla birlikte e, an manasındadır. Evet. Galeden sonra geliyorsa e, anlıyoruz ki o zaman nedir? An manasındadır. E, A anlamı katıyor. Gultü li Zeydin innehu lem yef'al eşşerra. Lem yef'al şerra. Gultü ben dedim li Zeydin Zeyd'e neyi dedim? İnnehu o lem yef'al yapmadı eşşerra şer kötülük yapmadı. Evet, ben Zeyd'e onun kötülük yapmadığını söyledim. Evet, falancanın kötülük e, veya Zeyd'in kötülük yapmadığını söyledim. Evet. Ne oldu? Gale kavil maddesi. Galeden kultu kavil maddesi. Kavil maddesinden sonra harfi cer olan lamımız gelmiş. Burada nedir? An manasındadır. Zeyd için söyledim demiyoruz. Evet. Zeyd'e söyledim diye bu şekilde E A anlamı vermiş oluyoruz. Evet. Talil ya da ihtisas anlamı yok. An manasına gelmiş. Evet. Ve bir manel vav ve vav manasındadır. Yemin vavı anlamında. Nerede? Fil kasemi kasemde. Niçin olan kasem? Li taaccübü. Taaccüp için olan, hayret için olan. Evet. Yeminde hayret durumunda vav anlamına gelir. Yeminde hayret durumunda, taaccüp durumunda ne yapar? Vav anlamına gelebilir. Evet. Lillahi la yuahharul ecelü. Lillahi Allah'a yemin olsun ki la yuahharu tehir edilmez. El ecelü ecel tehir edilmez. Evet.
Evet, e, lillahi e, burada bir taaccüp ve yemin durumu var. Lam ne anlama gelmiş? Vav e, anlamına gelmiş. Vallahi gibi lillahi denmiş. E, fakat bu şekilde olması sadece önemli olaylardadır. Önemli olaylarda bu şekilde lam, e, vavül kasem, yemin vavı anlamına kullanılır. E, dolayısıyla mesela lillahi legat tara zübabü denmez. Lillahi Allah'a yemin olsun ki legat tara zübabü, sinek uçtu denmez. Yani böyle basit olaylarda e, lam vavül kasem manasında kullanılmaz. E, büyük olaylarda, önemli olaylarda ne yapar? E, lam vavül kasem manasına kullanılır. Burada olduğu gibi. Evet, bu şekilde B'yi ve lam'ı bitirmiş olduk. B, ilsak, istiane, musahabe, mukabele, tadiye için ve zarfiyet içindir. Nefi ve istifamın haberinde, yani menfi haberde nedir? Zait olarak gelir kıyasen. Bunun dışında da semaan zait olarak geldiği yerler vardır. Bunları açıkladık. Lam ihtisas içindir. E, makablenin mabadine mahsus olduğunu ifade eder. Ait olduğunu ifade eder. Veya talil, sebep bildirir. E, o yüzden zaten ne diyoruz? Mesela lam olduğu zaman mef'ul lehin başında, yani mef'ulün başında ne diyoruz? Mef'ulü leh diyoruz. Yani mef'ulün li eclih diyoruz. Yani işin yapılış sebebini bildiren mef'ul diyoruz. Mef'ulü lehlere. Evet, çünkü lam ne yapıyor? Talil, sebep bildiriyor. Ve yine zait olarak gelir ve yine kavil maddesinden sonra da an manasına gelir. Ee, ve taaccüpte e, yani hayret durumunda e, yeminde ne yapar? Vav anlamına gelebilir. Rubbe'den devam edeceğiz. Görüşünceye kadar Allah'a emanet olunuz.